Merhaba arkadaşlar, ben hocanız. Şimdi sıra geldi yaş problemlerinde ÖSYM 2 nolu testin çözümlerini yapmaya. Bu testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şöyle bir ekranımızı açalım. İlk sorumuza başlayalım, bakalım neler anlatıyor bize. Şimdi bana diyor ki bir ülkedeki erkeklerin emekli olma yaşı kadınların emekli olma yaşından 5 fazladır. Emekli olma yaşı. Tamam. Ferit Bey emekli olma yaşına geldiğinde eşinin emekli olma yaşını gelmesine bir yıl vardır. Şimdi atıyorum mesela şöyle bir şey yapsak. Ferit Bey emekli olma yaşına geldi. Şimdi Ferit Bey o zaman kadınların emekli olma yaşı 5 küçük ya. Mesela Ferit Bey x artı 5 yaşında oldu. O zaman kadınların emekli olma yaşı bizim için x olacak. Neden? Çünkü aradaki yaş farkı kaçtı emekli olma yaşı? 5 vardı değil mi? 5 fazlaydı. Tamam. Yani kadınlar x yaşına geldiğinde kadınlar emekli olabilecek. Ama burada şöyle bir şey söylüyor. Eşin emekli olma yaşına gelmesine bir yıl daha var. O zaman aslında kadının yaşı, yani eşinin yaşı o zaman x eksi 1'dir diyebiliriz. Ferit'in yaşı x artı 5, kadının yaşı da x eksi 1. Ferit Bey'in eşi emekli olma yaşına geldiğinde, yani bir sene geçtiğinde bu arkadaş x artı 6 yaşında olacak. Bu da x yaşında olacak. İkisinin yaşları toplamı kaç yaptı? 120 yaptı. O zaman 2x eşittir 6'yı bu tarafa atarsam 114. X de buradan kaç geldi? 57 geldi. Bu ülkede erkeklerin emekli olma yaşı kaçtır? Ferit'in yaşı kadardır. Yani x artı 5 de buradan kaç yapacak? 57 artı 5'ten 62 yapar diyebiliriz. Yani ilk sorumuz cevabı Adana'ymış. Anlaştık? Peki bakalım şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci soruda bize diyor ki Haldun, Emin ve Arif isimli 3 arkadaş arasında aşağıdaki konuşmalar geçmiştir. Haldun diyor ki ben doğduğumda Arif'in doğmasına 4 yıl var. Ben doğduğumda Arif'in doğmasına 4 yıl varsa o zaman Haldun 4 yaş büyüktür Arif'ten. Arif diyelim, Haldun diyelim. O zaman Arif değil mi? Yanlış söylemiyorum. Arif'in doğmasına 4 yıl var. Arif x yaşında olursa Haldun o zaman x artı 4 yaşında olacak. Emin de diyor ki ben 7 yaşında iken Arif 11 yaşındaydı. Yani Emin de Arif'ten baktığınız zaman 4 yaş küçüktür. Çünkü Emin diyor ki ben 7 yaşındayım diyor. Arif 11 yaşında. 4 yaş küçük. O zaman Emin'e de ne diyelim arkadaşlar? X eksi 4 diyelim. Böylece aslında üçünü ne yapmış olduk? Tek değişkene göre yazmış olduk ilk iki ifadeyle. Sonra Arif diyor ki üçümüzün 2 yıl önceki yaş ortalaması 20 idi. Şöyle ortalamalarda hepsinden aynı sayıda çıkardığımız zaman ortalama direkt o sayı kadar azalır ya da o sayı kadar artar. Yani üçümüzün 2 yıl önceki yaş ortalaması 20 ise o zaman bugünkü yaş ortalaması için biz 22'dir diyebiliriz. Yani bu üçünün arkadaşlar yaşları ortalaması 22 geldi. Yaş ortalaması nasıl buluyoruz? Yaşlarını topluyoruz, kişi sayısına bölüyoruz. Bunları topladığınız zaman ne yaptı? Artı 4 ile eksi 4 birbirini götürüyor zaten. X artı x artı 4 artı x eksi 4 yaptım. Üçünün yaşları toplamı. Sonra kaça böldüm? 3'e böldüm. Kaç yaptı? 22 yaptı. O zaman şunlar gider. Üst taraf 3x. 3'e böldüm. X yaptı. Demek ki x kaçmış? 22'ymiş.
Yukarıda geçen konuşmaya göre Arif'in şimdiki yaşı nedir? Arif x'ti. O zaman Arif'in yaşı kaç yaptı arkadaşlar? 22 yaptı diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. Tamam. Yani orada verilenleri yaş problemlerinde dataya dönüştürmeye çalışıyoruz. X'li ifadeler, Y'li ifadeler kurmaya çalışıyoruz. İlişki kurmaya çalışıyoruz yani. Şimdi geldik 3'e. Yaşları birbirinden farklı 3 kardeşten küçük kardeşin yaşı ortancı kardeşin yaşından 7 küçüktür. O zaman aslında küçük dedik, ortancı dedik. Küçüğe x dersem ortancı o zaman x artı 7 yaşında olacaktır. 7 yaş büyük. Yani tersten kurdum cümleyi. Küçük ortancıdan 7 yaş küçükse tam tersi ortancı küçükten 7 yaş büyüktür diye söyledim. Bu üç kardeşin yaş ortalaması 12. Yani yaş ortalaması sorularında amaç neydi? Yaşları şunu şöyle bir yaklaştırayım. Ne yapmaya çalışıyorduk? Yaşları toplamı o zaman ne yapacak arkadaşlar? Ortalama 12 olduğuna göre toplam o zaman 12 çarpı 3'ten 36 mı yapacak? O zaman bu üçünün yaşları toplamı 36. Küçük kardeşin yaşı en çok kaç olabilir? Yani x'in çok olmasını istiyorum. Şimdi bir de büyük var bir piyasada. Bence büyük çok abartı olmasın. Bu ortancıdan bir yaş büyük olsun. X artı 8 olsun. Ve böylece aslında ne yapmış oldum? X'in değerini arttırmış oldum. Çünkü bu üçünün toplamı kaç yapacak? 36 yapacak. Yani 3x artı 15 36 ise 3x buradan kaç yapar? 21. X de buradan kaç yaptı? 7. Küçük o zaman kaç yaşındaymış? En çok 7 yaşındaymış diyebiliriz. Yani büyüğü ne kadar küçük seçersem küçüğün yaşını aslında büyütmüş oluyorum. İstersen x artı 8 değil x artı 9, x artı 10 seçersin büyüğün yaşını. O zaman otomatikman küçüğün yaşı azalmış olacaktır diyelim. Çünkü pastadan daha az alacak. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü soruyu beraber okuyalım bir. Üniversitede matematik bölümünde okuyan 50 öğrencinin yaş ortalaması 23'tür. Yani yaş ortalaması sorularında amacımız toplama gitmekti. Ben hemen şöyle kenara isterseniz 50 çarpı 23'ü yazayım ama işleme sokmayayım, öyle beklesin. Yaşları toplamı bu. Üniversiteden bir yıl sonra yaşları aynı olan 20 kişi mezun olmuş ve mezun olamayan öğrencinin yaş ortalaması 20 olmuştur. Şimdi mezun olan, değil mi? Yaşları aynı olan 20 kişi mezun olmuş ve mezun olamayan öğrencilerin yaş ortalaması 20. Şimdi baktığınızda 20 kişi mezun olduysa o zaman 30 kişi mezun olamadı. Toplamda 50 öğrenci vardı. O zaman bunların yaş ortalaması 20 olduğuna göre, ama ne zaman? Bir yıl sonra. O zaman aslında şu an o esnada yaş ortalamaları 19'dur diyebilir miyim 30 kişinin? Çünkü bak bir daha söylüyorum. Üniversiteden bir yıl sonra yaşları aynı olan 20 kişi mezun oluyor ve mezun olamayan öğrencilerin yaş ortalaması 20 oluyor. O zaman 50 çarpı 23 bütün hepsinin nedir arkadaşlar? Yaşları toplamı. Sonra mezun olamayan 30 kişi var. Ve bir yıl sonra mezun olanların olduğu zaman yaş ortalaması 20 ise aslında şu esnada 50 çarpı 23 zamanında yaşları ortalaması 19 gelecek. O zaman bunların toplamından bunların toplamını çıkartırsam o zaman mezun olan öğrencilerin nesini bulurum? Yaşları toplamını bulurum.
50 çarpı 23 ne yapar? 1150 yapar. 30 çarpı 19 570 yaptı. Buradan bunu çıkardım. 580 geldi. Bu 580 arkadaşlar. Şimdi 20 kişi mezun oldu ya. Bu 20 kişinin yaşları toplamı. O zaman bunu 20'ye bölersem ben neyi bulacağım? 29'u bulacağım. Onların bugünkü nesi olmuş olacak? Yaşları olmuş olacak. Çünkü hepsinin yaşları eşit. Mezun olan öğrencilerden birisi kaç yaşındadır derse mezun olduğu yılı soruyor anladığım kadarıyla. O zaman buradan bizim cevabımız ne gelecek? 30 gelecek diyebiliriz. Mezun oldukları sene yaşları kaçmış arkadaşlar? 30'muş diyebiliriz 4. sorumuzda. Tamam. Şimdi geldik 5. 6. sorumuza. Diyor ki bana Ahmet, Baran ve Cem'in bugünkü yaşları toplamı 68. Tamam. Ahmet Baran'ın bugünkü yaşına geldiğinde Cem'in yaşı Ahmet'in yaşının iki katı olmaktadır. Dur bir dakika. Ahmet, Baran ve Cem. Şimdi yaşları toplamı 68'i kullanamayacağım. Bekletiyorum. Tamam mı? Ona yazalım havaya ama tamam mı? Şuraya altını çizelim. Ahmet Baran'ın şimdi bunlara A, B, C diyeyim. Ahmet Baran'ın bugünkü yaşına geldiğinde yani B olduğunda Cem'in yaşı Ahmet'in yaşının iki katı olmaktadır. Cem'in yaşı Ahmet'in yaşının iki katı olmaktadır dersek buraya 2B diyoruz. Benim temiz bir hareketim var. Şöyle bir hareket yapıyorum. Mesela burada değişimler oluyor ya. Hiç bu Baran'ı karıştırmayacağım. Şöyle yapıyorum. Ahmet'in değişimiyle işte Cem'in değişimi birbirine eşittir. Çünkü ikisi de büyüyor ya. Aslında A'dan B'yi çıkardığım zaman ne olmuş olacak? Aralarındaki değişimi bulacağım. C'den 2B'yi çıkarınca değişimleri bulacağım. Bunları birbirine eşitleyeceğim. Konu anlatımını yaparken bunu söylemiştim size. O zaman burası ne yaptı? A eksi B yaptı. Burası ne yaptı? C eksi 2B yaptı. O zaman eksi 2B'yi sola atarsak A artı B eşittir C geldi. Ahmet ile Baran'ın yaşları toplamı o zaman Cem'in yaşına eşittir. Yaşları toplamı 68 de hatırlarsanız. O zaman Ahmet ile Baran şu ikisi Cem'in yaşındaysa o zaman 68'in yarısı 34 yapar. Cem aslında bugün kaç yaşında? 34 yaşında. Buna göre kaç yıl sonra Ahmet ile Baran'ın yaşları toplamı 46 olur diyor. Kaçtı ki bugün? 34'tü. Kaç yıl geçecek aradan da yaşları toplamı 46 olacak? Artı 12. Değil mi? 12 yaş büyümeleri lazım ama iki kişinin. İki kişinin yaşları toplamının 12 büyümesi için kaç yıl geçmesi lazım? 6 yıl geçmesi lazım diyebiliriz. Bu da 6. sorumuzun çözümüydü. Şu teknik benim en sevdiğim tekniklerden bir tanesi. Bunu sen de eğer kullanabilirsen sana soru çözümlerinde, yaş problemlerinde fayda sağlayacaktır. Geldik 7'ye. 7'de ne diyor bakalım? Ege 3 yıl geç, babası 2 yıl erken doğmuş olsaydı ikisinin yaşları toplamı 47 olacak. Şimdi Ege 3 yıl geç doğarsa o zaman yaşı 3 az olur. Babası 2 yıl erken doğarsa yaşı 2 fazla olur. O zaman totale baktığımız zaman yaşları toplamı 1 azalmış olur. Yaşları toplamı 47 olacaktı. Yani 1 eksildiğinde 47. Ama aslında şu an Ege ile babasının yaşları toplamı kaç olması lazım? 48 olması lazım diyebiliriz.
Ege doğduğunda babasının yaşı 34'tü. Yani Ege x yaşında olsa babası x artı 34 yaşında olacak anlamı taşır bu. Ve bu ikisinin toplamı 30, 48 ise o zaman buradan 2x eşittir. Bunu bu tarafa attım 14. X buradan kaç yaptı? 7 yaptı. Yani Ege bugün 7 yaşında. Babası da 41 yaşında. Ege'nin şimdiki yaşı nedir? 7'dir. Bu da 7. sorumuzun <laughs> cevabıdır. Tamam. Şimdi geldik 8'e. Feridun Beyciğim neler anlatacaksın bana? Şimdi Feridun Bey arkadaşlar arasında geçen bir sohbette evlendiğimizde eşim 23 yaşındaydı. Tamam. İlk çocuğumuz evlendikten 2 yıl sonra doğdu. Tamam. İkinci çocuğumuz doğduğunda ise eşim 32 yaşındaydı. Şimdi bir dakika. 23 yılında evlendiler. 23 yaşında. Eşi 23 yaşındayken evlendiler. Sonra 25 yaşına geldiğinde eşi birinci çocuk doğdu. 0 diyelim. Sonra ikinci çocuğumuz doğduğunda eşim 32 yaşındaydı. Yani 32 yaşına geldiğinde ikinci çocuk doğdu. Bu da o zaman bu 7 büyüdüğüne göre bu da 7'dir. Dünya tatlısı iki çocuğumuzun şimdiki yaşları toplamı 29. Aslında şunu anlamış oldum ben. Bak şimdi şurayı sildim. Şimdi eşi 23 yaşındayken evleniyorlar. Sonra 2 yıl geçiyor. İlk çocuk doğuyor. Sonra yani 25 yaşında oluyor eşi. Sonra 32 yaşına geldiğinde bir çocuk daha oluyor. O zaman aradaki geçen yıl ne kadar? 7 yıl mı? O zaman çocukların biri x yaşındaysa diğeri x artı 7 yaşındadır diye yorum yapabilirim. Aralarında 7 yaş fark var. Ve dünya tatlısı iki çocuğumuzun şimdiki yaşları toplamı 29. O zaman bu ikisini toplayıp da 29'a eşitlersem 2x eşittir 22'den x ne yapar? 11 yapar. Demek ki küçük çocuk bugün işte değil mi? Dünya tatlısı bugün şimdikinden bahsediyoruz. Bugün küçük çocuk 11 yaşında, büyük çocuk da 18 yaşında. Feridun Bey'in küçük çocuğunun şimdiki yaşı nedir? 11'dir diyebiliriz. Bu da 8. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Şimdi geldik 9. sorumuza ve dersimizin son sorusuna arkadaşlar. Bakalım ne anlatıyor bize. Yeni kimlik kartlarını en çok 10 yıllık sürenin sonunda yenilememiz gerekmekte. Doğukan 3 defa kimliklerinin süresi dolduğu için değiştirmiş. Değiştirdiği bu kimlikleri hatıra olarak saklayan Doğukan'ın kimlikleri aşağıda verilmiştir. Tamam. Şimdi diyor ki işte değiştirme tarihi 2006. Bir 2006'da değiştirmiş. Bir 2014'te değiştirmiş. 2006'da değiştirmiş. 2014'te değiştirmiş. Bir de 2023'te değiştirmiş. Doğru mu? Doğukan kimlik kartını değiştirdiği görseldeki yaşları yukarıdan aşağı doğru sırasıyla X, Y, Z. Yani burada X yaşında, burada 8 fazlası. O zaman direkt buna X artı 8 diyebilirim. Buna da mesela kaç diyebilirim? Şöyle bir tık sola alayım mı? Alamıyor muyum? Şöyle yaparsam olacak herhalde. Tamam. Buradan 9 sene geçtiğine göre burada da X artı 17 yaşında.
Bu üçünün toplamı da 73. O zaman şu üçünün toplamı 73. Ne yaptı orası? 3x artı 8, 17 daha 25. 73 yaptı. 3x buradan 25'i buraya alırsam kaç yapar? 48 yapar. X buradan kaç yaptı? 16 yaptı. Yani 2006 yılında 16 yaşındaymış. Doğum yılının rakamları toplamı nedir? 2006 yılında 16 yaşında. O zaman ne yapalım? 2006'dan 16 çıkaralım. Kaç yaptı? 0, 9, 9, 1 yaptı. O zaman rakamları toplamı kaç yapar? 19 yapar diyebiliriz doğum yılının rakamları toplamı için. Anlaştık. Ve böylece ne yapmış olduk arkadaşlar? ÖSYM 2 nolu testinin çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşçakalın.